Arkadaşlar şimdi tutkalsız bir slime yapacağız. Ama tursilsiz de yapılıyor. Tursilsiz on, tursil yoksa yani bir kullanın. Deterjan yoksa cift olur. Ben bir keresinde yapmıştım. Şu an e, bozuldu. Böyle buzdolapta çok bekletirseniz bozulur. Şimdi böyle bir tabağımız var. Başlayalım. Böyle tabağımız var. İlk bu ciften dökeceğiz. Dökelim. Ama yarım döküyoruz. Bu da tutkal gibi çünkü bundan da oluyor. Şöyle bakın. Şimdi tuzumuzu dökelim. Çok az dökelim ki olsun. Küçük yapacaksanız ciften biraz koymanız lazım. Şimdi de böyle bingomuzu yanımıza alalım böyle bakın. Şimdi de bir tane fırça. Şöyle fırçamız var. Karıştıralım ilk. Evet. Birazdan şimdi kıvılaşmaya başlayacak. Bingomuzdan dökelim. Biraz dökelim. Şimdi fırçamızı alalım ve karıştıralım. Ciften biraz daha dökelim. Kapatalım. Tuzdan da biraz dökelim. Ama çok az. Oluyor benim. İyice karıştıracağız ve buzdolapta bekleteceğiz biraz.
Benim çok güzel olmaya başladı. Kıvılaşıyor. İyice karıştırın. İsteyenler simli de yapabilir. Ben beyaz yapacağım için cif kullandım. Ve tuz gerekmiyor ama ben beyaz yapmak istedim. Tuz koydum. Neden beyaz tuz yapılıyor? Söyleyeyim. Çünkü e, beyaz yapmak isteyenler tuzla yapıyor. O yüzden ve turşunuz olmadığında bingo kullanabilirsiniz. Bingo daha güzel yapıyor. Benimki şu an çok güzel oldu. Size de tavsiye ederim yani. Bakın benimki kıvılaşmaya başlıyor. Ama iyice hızlıca bir karıştıralım. Buzdolapta da bekleteceğiz. Ya da buzdolapta bekletmezsek de olur. Ya burada bekleteceğiz ya da buzdolapta bekleteceğiz. Buzdolapta bekletirsek daha güzel oluyor. Ve böyle böyle uzatsak bile daha güzel oluyor. Ben altı dokuz falan yapmıştım. Ama onları da arkadaşlarım var. Şimdi bozulmuştur. Çünkü ben de bilmiyordum. Öğrendim. Bir keresinde yapmıştım ilk başta. Ama buzdolapta çok beklettiğim için yapamadım. Sonradan öğrendim. Buzdolapta sakınlıkla çok bekletmeyin. Ben beklettiğim için yanlış yaptım. <laughs> Ciften biraz dökelim. Küçük yapmak istiyorsanız böyle çay tabağına koymanız lazım. Ben büyük yapmak istediğimden böyle bir tabağa koyuyorum. Karıştıralım. Ondan geriye doğru sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi bunu buzdolabı koyalım. Hemen geliyorum.
Geldim. Buzdolabı koydum. Şimdi üçten geriye doğru sayıp bir daha bakacağız. Olmazsa yeniden yapacağız yani. Ama olur, ben bir kesinlikle böyle bunlarla yapmıştım. üç, iki, bir bakalım. Geldim arkadaşlar. Elimde yıkadığım için ellerimiz battı. O yüzden biraz iki dakika ya da beş dakika bekleyelim. on saniye bekleyelim. Ondan geriye doğru sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi bakalım. Getirdim. Bekleyin. Koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, yeter. Benimki şu an olmuş. Siz de yapın. Neyse, ben oyunuma devam edeyim. İyi günler.